Nereden geldiğimizi hiç merak ettiniz mi? İşte cevabı burada. En başa dönelim. Hikayemiz, yaklaşık iki buçuk milyon yıl önce Afrika'da başlıyor. İlk insanlar, Homo habilis olarak biliniyorlardı ve hayatta kalma konusunda çok başarılıydılar. Taşlardan ve kemiklerden aletler yapıyorlar, hayvanları avlıyorlardı ve bitkileri topluyorlardı. Şimdi biraz ileri saralım ve Homo erectus'a bakalım. Daha uzun boylulardı ve daha uzaklara seyahat ediyorlardı. Bu eski kaşifler ateşi keşfettiler ve yaşam biçimlerini tamamen değiştirdiler. Zamanla, insanlar farklı ortamlara uyum sağlayarak ve karmaşık toplumlar geliştirerek evrimleştiler. Homo sapiens ortaya çıktığında ise mağara duvarlarına resimler yapıyor ve diller oluşturuyorduk. Ve bu, inanılmaz yolculuğumuzun sadece başlangıcı. Taş aletlerden akıllı telefonlara insanlığın macerası devam ediyor. Meraklı kalın ve keşfetmeye devam edin.